Kabul edemeyiz. Onun dışında e, müvekkilimizin kendisini evlilik vaadiyle e, iradesini azalttığını beyan etmişler katılan. Evlenmek niyeti kendisinde, müvekkilimizde mevcuttur. Hala daha mevcuttur. İnternetten tanışmışlar. Evet, aralarında on yedi yaş kadar bir fark, yaş farkı var. Evet. Birbirlerini e, sevmişler. Tamam, onu da anladık. Ama Melek'in e, kendisini on sekiz yaşından küçük olduğunu söylediğini ya da söylemediğini bilmiyoruz. Bize kalırsa burada Adli Tıp Kurumu Melek'in yaş tespitini de bize belirtmesi gerekirdi raporda. Hastane kayıtları var mı? Melek nerede doğmuş? Bunların bilinmesi gerekir. Onun dışında Melek müvekkilimiz tarafından hiçbir hile, cebir, tehdit altında bulunmamış, bulunmadan ilk ilişkisine girmiştir. Vekaletini kaybetmiştir ama bu zaten herhangi bir ağırlaştırıcı neden falan sayılmamaktadır kanunda. Heh. Kusura bakmayın, heyecanlıyım. Kendisinin evden, Melek kendisinin evden çıkarılmadığını söylüyor. Kardeşine mesaj atacak bir telefona bir şekilde de olsa kendisinin değil belki Coşkun'un elde edebilmiş. Ankara'daki kardeşine niye hemen? Yani sonuçta Ankara'dan İstanbul'a yardımın gitmesi daha e, uzun zamanda, zaman diliminde gerçekleşecek bir şey. Direkt olarak polise haber verebilirdi. Zor durumdayım, şöyle böyle e, gelin kurtarın diye. Onun dışında.
Son iki dakika.
Heh. Ben o zaman talebi isteyeyim. Sonuç olarak Adli Tıp Kurumu raporu göz önüne bulundurulduğunda, müşteki beyanları ve olayın doğal seyri dikkate alındığında müvekkilimizin atılı suçu işlediğine dair kesin ve somut emareler bulunmamaktadır. Kesin delillere dayanmadan bir suçun isnadı mümkün olmamalıdır. Müvekkilimizin atılı suçlamalardan beraatini talep ediyorum. Aynı zamanda bu görüşte heyetimiz değil ise hükmün açıklanmasının geri bırakılmasını dahil, e, müvekkilimizin rızaen Bu ilişkide e, bulunduğunu, Meleğin bulunması üzerine bu suçu işlemiş görüldüğünü takdirinize bırakıyorum.
Teşekkür ederim. Lehe olan hükümler uygulanmasını talep ediyorsunuz sonuç olarak.
Evet.
İkinci tura geçiyorum. Buyurun müdahil tarafından. Süre on dakika.
Sayın Başkan, değerli üyeler, Meleğin vücudundaki e, Meleğin vücudundaki morluklar Coşkun ile rızası dışında girdiği cinsel ilişki, zorlama, cebir ile oluştuğu Adli Tıp Kurumu raporunda ve olayın akışından da açıkça anlaşılmaktadır. Adli Tıp Kurumu raporunu, raporunda mağdurenin psikolojisinin bozulduğu belirtilmiş ve anksiyete teşhisi, teşhisi konulmuş. Anksiyete, karşı tarafın da belirttiği gibi e, dışarıya karşı korku, insanlardan korkma ve endişeli ruh hali demektir. Dolayısıyla mağdurenin yaşadığı bu cinsel ilişki, cinsel istismar ve cebir, e, mağdurenin ruh sağlığını, ruh sağlığını bozmuştur. E, ailesinin zorlamaları, baskıları sonucunda e, sanık vekilleri e, pis, sanık vekilleri psikolojisinin bozulduğunu savunmuşlardır. Ancak anksiyete olan birinin tanımadığı birinin, yani Coşkun'un yanına gidebileceğinden kesinlikle bahsedilemez. Anksiyete durumu Coşkun'un hukuka aykırı fiili dolayısıyla meydana gelmiştir. Yaşanan cinsel ilişki sonrasında bunun öğrenilmesi üzerine Melek utandığı ve Coşkun'a güvendiği için ikinci defa Coşkun'un yanına gitmiştir. Coşkun'un onunla evlenme isteğine inanmış ve gerçekçi bulmuştur. Oysa Coşkun on sekiz yaşından küçük olan bir genç kızın hayalleriyle oynamıştır. Meleğin ailesine karşı kazandığı, e, Meleğin ailesine karşı kaldığı bu zor durumdan faydalanmıştır. E, sözü sayın meslektaşıma bırakıyorum. Buyurun.
Sayın Heyet, ben e, sanık vekillerine şunu sormak istiyorum. Aile baskıcı dediler mağdurenin ailesi için. Ve aynı zamanda da e, savunma dilekçelerinde şöyle bir cümle geçmiş. E, müvekkilimiz müşteki ile evlenmek niyetindedir. Evliliği düşünmekte olan bir kişinin üstelik sevgilisi zor durumdayken onu koruması altına aldığı bir ortamda böyle insanlık ile bağdaşmayan fiillerde bulunması mümkün değildir demişler. Peki ben şunu sormak istiyorum. Madem birbirlerini seviyorlardı, madem rıza ile yapıldı bu cinsel ilişkiler, e, bir de ailesi baskıcıydı, üstelik psikolojisini bozmuş ve hatta darp etmiş olduğunu iddia ediyorlar. Peki o zaman Melek neden mesaj atarak kendisini tehdit ettiğini söyleyerek, e, Coşkun'un kendisini tehdit ettiğini söyleyerek ailesinden yardım istemiştir? Bunu açıklığa kavuşturmalarını
Teşekkür.
Klasik bir Türk aile yapısını göz önünde bulundurursak bu tarz bir olayın ortaya çıktığında tepki gösterilmemesi mümkün değildir. Somut olayımızda da gösterilen tepki olağandır ve ölçüsündedir. Ölçüsünü aşan, şiddet seviyesine varan herhangi bir tepki görülmemiştir. Şayet görülseydi zaten Melek ilk aklına gelen ailesi olmazdı. İlk onlardan yardım istemezdi. Ayrıca sanık müdafileri neden başka türlü yollarla polise ulaşmadığını, komşulardan yardım istemediğini söylediler. Anksiyete durumunun yaygın olarak görünen şekli insanlara karşı güvensizlik, herkesten bir zarar göreceği endişesidir. Böyle durumda olan bir insanın bir komşudan, etraftaki birinden yardım istemesi düşünülemez. Ayrıca mağdure on altı yaşındadır ve İstanbul'a, yani İstanbul'un yabancısıdır. Evden kaçıp da kendine farklı bir çözüm arayışı bulmasını düşünemeyiz. Yani kişinin yaşını da göz önünde bulundurmak zorundayız yaşanan olaylarda. Tek başına mesaj bile her şeyi zaten açıkça ortaya koymaktadır. Eğer ailesinden şiddet gördüğü için Coşkun'a sığınsaydı, kardeşinden bu şekilde bir yardım istemezdi. Rıza, rıza olsa, kendi serbest iradesiyle bu cinsel ilişkiler gerçekleşmiş olsa, o zaman vücudunda, vücudunun muhtelif yerlerindeki morluklar, morluklar olmazdı. Yani adli tıp raporu sabittir. Ayrıca açıklık bulunmamıştır ama muhtelif bölgelerde morluklar vardır. Bu olmadığını ispatlamaz.
Son söz savunmanın on dakika sürüyor. Buyurun.
Sayın Başkan, meslektaşımın dediği bir sorduğu bir soruya cevap vermek isterim. Melek neden ailesine mesaj atmıştır? Ailesi tarafından baskı gördüğü takdirde dediniz. Melek'in durumunda ailesi tarafından ilk etapta bu cinsel ilişki olayı öğrenildiğinde büyük bir tepkiyle karşılaşmış. Ailesi tarafından baskıya maruz bırakılmıştır. Ondan sonra İstanbul'a Coşkun'un sevgilisinin yanına kaçmıştır. Ancak içinde bulunduğu durumdan pişmanlık duyarak ve mağdur olduğunu ifade etmek için bu mesajı atmıştır. Ailesini kendisini ancak bu şekilde kabullendirebileceğini düşünmektedir. Tamamen kurgulamıştır bunu. Bizim de sormak istediğimiz sorular var. Ee, öncelikle Melek bu rahatsızlığından dolayı ilaç kullanmakta mıdır? Bu bilinmemektedir. Melek'in hastası, hastalığıyla ilgili olarak bir tedavi görmüş müdür? Ee, bir diğer sorumuz da internette tanışmışlar diyor. İnternet ortamında belirttiği yaşı kaçtır Melek'in? Bu da bilinmemektedir. Bu da büyük bir önem arz etmektedir. Çünkü orada Melek kendisi belirleyebilmektedir yaşını. Ben mesela Facebook'ta benim yaşım iki yaş büyük gözüküyor. Bunu da belirtmek istiyorum.
Süreniz var. Tamam. Teşekkür ediyoruz her iki tarafa da. İfade savunmalarınızı.
Ee, en zor bölüme geldik. İlgili olarak değerlendirmeye çekileceğiz bu bölümde.
Sayın heyetin ne kadar süreye ihtiyacı var?
Ee, yirmi dakika yapar. on ile yirmi dakika arası çalışmalarımızı yapmış olalım.
yirmi dakikalık bir e, ara verelim. E, yalnız bir ricam var. Salonun tamamen e, boşaltılmasını rica edeceğim.
Zeynep Hanım, e, saat verelim bize başkanım.
E, saat şu an üçü on geçiyor.
Buçuk diyelim.
Üç buçuk itibariyle kapılar açıklanmak üzere salona
Evet. Sağ olun, sağ olun.
Kendimden bekleniyor.
Evet diyor. Evlen, evlen, evlenmiş
Olsun, olsun, hiç önemli değil. Tecrübe zamanla kazanılacak arkadaşlar. Çok şekersin. Teşekkür ederim.
Evet. Arkadaşlar biraz daha çekelim. Evet, değerli e, meslektaşlarım, baro başkanlarım, yönetim kurulu üyesi arkadaşlarım ve sevgili stajyer arkadaşlarım. E, Türkiye Barolar Birliği staj eğitimi bünyesinde, e, staj eğitimi programı içerisinde olan kurgusal dava e, yarışmasına katılımınız ve destekleriniz için hepinize teşekkür ediyorum. Umut ediyorum ki e, iyi bir alışveriş oldu stajyer arkadaşlar için. Ben kendi adıma söyleyeyim, ben stajyer arkadaşlardan çok şey öğrendim bugün. yirmi beşinci yılımdayım ama ben ayrıca kendi adıma teşekkür ediyorum. Benim için hepiniz birincisiniz. Bunu sabah da söyledim size. Tüm katılan stajyer arkadaşlarımı buraya davet ediyorum. Türkiye Barolar Birliği'nin size armağanı olan cübbelerinizi vermek istiyorum. Ondan sonra da sözü Evet arkadaşlar, bütün yarışmacı arkadaşlar şöyle bir yarım ay yapabiliriz. Biz bizeyiz.
Buyurun Eskişehir Barosu lütfen.
Teşekkür ederim.
Yarışan arkadaşlar, şimdi yedekleri düşünmedim. Artarsa vereceğim arkadaşlar. Yani e, dava yarışmasında çıkan arkadaşlar için. Ha, yedekleri yapalım. Tamam, uzaklaştım. Tebrik ederim. Eğer e, tek tek ama şey olmazsa biz arada yaparız. Eğer uymazsa baromuza müracaat, size numarasını vereceğiz. Genelde ilgi tercih eder.
Beyefendi, lütfen. Beyefendi, biraz şöyle alalım.
Evet, burada kalıp şimdi şöyle bir görünay yapalım.
Bana doğru bakar mısınız?
Jüriye bir söz verelim. Şöyle arkadaşlar. Hep beraber sözü şöyle alalım. Buyurun, söz sizde jüri.
Ne kadar söz süremiz? Şimdi süreyi sizlere alayım Sayın Başkanım.
Süre üç dakika lütfen heyecandan.
Üç dakika. E, klasiktir ama gerçekten e, yarışmacı arkadaşlarımın hepsi birbirinden mükemmeldi. Ne manada çok özet. Ceza yargılamasında değerli üstadlarımız hepsi bilirler. Savunma ve katılan tarafın beklenilen e, tavır ve davranışı şudur. Kürsü dosyayı okuduğu düşünülür. Kısa olay özetlenir. Ondan sonra suç vasfına ilişkin görüş bildirilir. Ee, daha ön görüş bildirildikten sonra katılan taraf ağırlaştırıcı nedenleri öne çıkarır sonra. Ee, savunma tarafı hafifletici nedenleri ortaya çıkarır, kor, kürsüyü ikna etmek adına.
Ve özellikle savunma tarafı kendisinden önce açıklanan gerek katılan tarafın gerek iddia makamının aleyhe görüşlerinin neden bu olaya uygulanamayacağına ilişkin kürsüyü ikna etmek adına açıklamalar yapar. Vurucu görüş, bu olayda şu uygulanır, şudur şudur der bitirir. Bu manada genel itibarıyla birçok baro gerçekten mükemmeldi. Ben gerçekten heyecanlandım. Arkadaşlarıma da paylaştım. Bir gün eğer vekile ihtiyacım olursa kesinlikle bugünkü yarışmacılar arasından seçeceğimi ifade ediyorum. E, titiz davrandık, hata yapmış olabiliriz. Aslında gerçek jüri salondur. Hatalarımızı tüm arkadaşlarım adına hoşgörüyle karşılamanızı istiyorum. Özellikle aradaki e, çok ince farkları bulmakta zorlandık ama bir sonuca vardık. E, üçüncüyü açıklıyorum. Daha uzatmadım değil mi fazla?
Hayır, hayır.
Tamam. Üçüncü yarı, e, üçüncülükle bitiren bu yarışmayı Kocaeli Barosu.
Evet, e, herkesi tekrar tebrik ediyoruz. Meslek yaşantısında bir adım daha e, öne geçmiş oldunuz. Bu adım sırasında bugünkü sonuçta üçüncülüğü hak eden e, Kocaeli Barosu stajyerlerine e, ödüllerini vermek üzere Düzce Barosu Başkanımız Sayın Ali Bilge'ye davet ediyorum.
Stajyer Avukatlar Kurgusal Duruşma Yarışması. Üçüncü dönem üçüncülüğü. on dokuz Kasım iki bin on bir Kocaeli. Kocaeli Barosu'na hayırlı olsun. Sana verelim. Yok. Bu daha fena.
Ay ben de. Kamer Bey siz de gelin.
Birinci, ikinci açıklasın deneyeceğim şimdi.
Çek. Evet. Tebrik ediyorum. İnebilir miyiz?
Tabii, teşekkürler başkanım.
Kurgusal duruşma yarışmamızın ikincisi, bir parantez açmak istiyorum ben çalışma yöntemimizle ilgili. E, üç sabit, iki gözlemci üyeyle ayrı ayrı değerlendirme yaptık birbirimizden habersiz. E, samimiyetle inanın beş sıfır, bütün sonuçlar beş sıfır ortağız. O kadar e, e, yani ortak bakmışız hadiseye. İkincisi İstanbul Barosu stajyer.
Genç, başarılı meslektaşlarımıza ödülünü vermek üzere Yalova Barosu Başkanımız Sayın Cevdet Bekler'i davet ediyorum. Fatma Hanım, sizi de alalım stajyerlerinizle fotoğraf karesi için. Filiz Hanım, affedersiniz, çok özür dilerim. Filiz Hanım.
Maalesef hesaplarda hala bir hareket yok. Kurgusal duruşma yarışmamızın e, birincisi e, Düzce Barosu.
Düzce Barosu stajyerlerine ödüllerini vermek üzere Kocaeli Barosu Başkanımız Sayın Soner Çolakoğlu ve ve Kocaeli e, Adalet Komisyonu Başkanımız Sayın Yusuf Coşkun'u.